Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kuşçu Gönen kanalına video çekiyoruz. Maviş. Maviş bağladım arkadaşlar. Kümesin kapılarını açtım. Daha doğrusu bunu açmadım. Bu böyleydi. Bunu açtım. Tek. Arkadaşlar, şu kuşlarımızı salon. Arkadaşlar bakın. Kuşlarımız hemen. Ne oluyor? Neler oluyor yukarıda, neler. Bu ipi de keseceğim. Kuşların hepsi arkadaş. Şşt maviş. İşte arkadaşlar. Maviş. Hayır. Maviş de burada arkadaşlar. Bakalım. Mavi. Açalım. Yuva.
Tamam. Yumurtalarımız tamam.
Arkadaşlar size çok kötü bir haberim var. Yani kötü değil de inşallah. Allah izin verirse. Şu kuşumuz ya hasta ya ishal, hani bir şey olmuş. Bakın. İshal değil. Tamam. İshal değil. Bir ilaç veriyorum ama. Bakın. Yani değişik bir şey olmuş. İlaç veriyorum ama arkadaşlar. Yani bilmiyorum, faydası olmuyor gibi. İşte arkadaşlar. Size ne anlatacağım? Arkadaşlar demiştim bir önceki videomda burayı da yapacağız diye. Arkadaşlar burada tam belli bir şey yok. Nasıl tam belli bir şey yok? Hani burası, yani şurası olmayabilir. Niye olmayabilir? Çünkü nasıl diyeyim? Bizim burası bildiğiniz üzere hani apartman yerleri. Ama hani olacak da, kesin olacak da ne zaman olacağı belli değil. Niye? Çünkü biz kuluçka makinesini de oradan çıkaracağız. Yani orayı civciv yeri yapacağız. Yani hem orada yavrularımız, hem orada civcivler büyüyecek, orada şey olacak, orada duracaklar sürekli. Ondan yani benim kuluçka makinem var iki katlı. Yani şey arkadaşlar onun içine yem, ay ne yem be. <laughs> Yem verelim hayvanlara da. Onun içine yumurta koyacağız.
Hani öyle de video gelecek. Yumurta koyacağız onun içine. Oradan civciv çıkaracağız. Civciv çıkartınca da orayı yapın. Yani civciv çıkartmadan önce orayı yapacağım. Yani dur, öyle değil. Civcivleri çıkaracağım. 1-2 haftalıklar olacaklar. Sonra orayı yapacağım. Orayı yaptıktan sonra işte civcivler hani sürekli orada kalacak. Ama hani sokak diyecektim. Şey nasıl diyeyim? Köy civcivi olmayacak. Cins. Yani bir yerlerden şu anda biz yumurta toplayacağız. Yumurta alacağız ama bizim kuluçka makinemiz bir arkadaşımla onlar yumurta çıkartıyor. Onlara verdim kezlik. Onlardan sonra bize gelecek. Bize geldikten sonra da şu kuşa da önüne yem atalım da. Bize geldikten sonra da arkadaşlar ona yumurta koyacağız. Ne koyacaksın diye soracak olursanız. Mavi hayır. Mavi kuşlara doluyor. Ne cins, ay, ne diye, aynen ne cins yumurta koyacaksın diye soracak olursanız. Ben size söyleyeyim. Bir dakika arkadaşlar. İspenç yani cin, ispenç cin. Sonra sultan, mavici, Brahma ve bıldırcın. Bir dakika, bir tane daha vardı. Neydi onun adı? Bir cins daha vardı arkadaşlar. Silver Wyandotte mi? Yani işte hani 5 şu anda 5 şey kesin koyacağız. İşte bir de Silver Wyandotte mi var? Silver Wyandotte bilenler vardır tahminimce. Ya da bilmeyenler vardır. İşte. Arkadaşlar. Bunları 5 şey. Mavici, ispenç, Brahma, Sultan, Bıldırcın. Bıldırcınları nereye koyacaksın diye soracak olursanız. Arkadaşlar bıldırcınları kümesin içine salacağım. Yani kuşları damızlığa çekeceğim ne olsa. İşte zibrit. Zibrit deniyor. Hani öyle. 6 çeşit yumurta koyacağız. Hepsinden kaçar tane koyacak diye soracak olursanız tahminimizce ya 5 ya da 10 tane koyarım. Bıldırcın ama fazla koyarız tahminimce. Zaten mavici ile bıldırcını benim arkadaşım var. Utku diye. Onunla beraber koyacağız. İspenç öbür gelen kalanları ben kendim koyacağım. Ya da yesin yavrular. İşte. Öyle. Arkadaşlar. Zaten kuluçkaya koyarken de video çekeriz. Tahmin ederim. Onlar zaten 21 günde çıkıyor yumurtalar. Yani 21 gün. Yani bir haftalık olunca zaten bayağı büyüyor onlar. Bir haftalık, iki haftalık olunca. Orayı yaparız bölmeli bir şey. Hani demiştim ben size. Oraya koyarız. Ama kuluçka makinesini nerede çıkartacaksın? Yani nerede koyup çıkartacaksın diyecek olursanız. Nerede? Nerede olabilir? Ben de onu düşünüyorum. Ya babaannemin evinde, burası babaannemin evi, ya bizim evde ya da tahminimce bizim evde olur.
İşte arkadaşlar, bugünlük böyle son durumda açıklandım. Böyle arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Abone olmayı, like atarsınız sevinirim. Ne cins bakın yani yazmıyorsunuz yorumlara. Ne cins yumurta alayım onu da yazın. Ona göre yumurta alayım. İstediğiniz gibi arkadaşlar. Herkese iyi günler. Ramazan bayramınız kutlu olsun.